Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte soru cevap videosu yapıyoruz. Ee, hadi başlayalım. Bir dakika. En sevdiğin futbolcu kim?
Bir daha bakabilir miyiz soruya?
Ronaldo. Peki.
Hı.
En sevdiğim futbolcu kim? Ronaldo. Ve Muslera. Bir de Mertens. Osimhen, Icardi falan. Görüyor musunuz? Tamam. Nerede oturuyorsun? Sivas'ta oturuyorum. Okuldaki şubem ne? B. Allah ters. Okuyor musun? Evet. Tipimden bir. Allah yanlış yaptım. <laughs> Evet okuyorum. Neden değişik? Allah. En sevdiğin En sevdiğin fobim mi? Ee, en sevdiğim fobim.
Hobi.
He, hobi, fobi diyorum ya.
Hobi.
Ee, futbol, basketbol.
Başka?
Başka yok.
Yok mu?
Futbol, basketbol evet.
Hmm.
Bir de tenis. Şaka şaka, tenis yok bende. Pardon. Aa, aynı soru çıktı.
Ha. Birini yanlış yazmışız demek.
Evet. Yaşın kaç? Sekiz. Dokuza gireceğim Ağustos'ta. Ah. Arkamda arı vardı san. Yok yok şaka şaka. Kaçıncı sınıfa? Kaça gidiyorsun? Yani kaçıncı sınıfa? İkiye gidiyorum. Bismillah. Oluyor. İki tane mi verdin? Yok. Adım ne? Adım Rüzgar. Bilirsiniz zaten kanalımın adını.
Kaç abonem var? on bir abonem var. Benim kaşıma.
Hadi çabuk.
Kaç like'sın? dört yüz beş yüz falan. Hadi.
Çabuk.
Beyler göstermem.
Hadi çabuk.
Tuttuğum takım ne? Galatasaray.
Galatasaray. Hadi son bir sorumuz kaldı, çabuk.
Son. Evet. En sevdiğin renk ne? Sarı kırmızı.
Bu ne? Bitiyor hadi.
Bitiyor lan.
Tamam, sıkıntı yok. Birileri geldi.
Ne? Bu soru bozuk.
Ya.
Futbol yazıyor.
Peki.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik ve görüşürüz.
Evet.
Bye.